Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle büyük çekilişimizi açıklayacağım. 18 mi öyle bir kişi katıldı galiba, evet. Bu arada ben size söyledim. Görmeyenler vardı tabii, ben yorum olarak yazdım. Şartları yerine getirdiğini yorumda belirtenleri iki kez yazıyorum. Bu arada bir kez yazılmışlar var tabii. Ama çoğu kişi zaten yerine getirdiğini yazmış. Tamam. Şunu hemen 3 yapalım. Tasarım ve premium sonuçta. Tamam. Umarım siz kazanırsınız. Başlıyoruz. Çekiliş sonuçları. Zamazingo kazanmış. Erkan PvP. Prezonia Game. Zamazingo Premium alacak. Erkan PvP ve Zonia Game'de tasarım alacak. Zaten onlar tasarım istiyorduk galiba. Şimdi çekilişin ilan adresini yorumda, açıklamada belirteceğim. Siz de görürsünüz. Tamamen bu yani. Yedek tahliller. Eğer buna ulaşamazsam, mesela Zamazingo'ya ulaşamazsam amaçsız oyuna vereceğim premium'u. Bunları da aynı şekilde vereceğim. Evet. Kazandıysanız benim Skype'i de ekleyebilirsiniz. Aşağıda Skype adresim var. Görüşürüz.